Biz giden
Biz gideriz arkadaşlar.
Bye.
Merhaba.
Nereye gidiyoruz?
Plaja.
Ahlilili, ahlilan, ahlilili, ahlilan.
İrem şunları tut.
Şimdi İrem'in tipine bakın. Gözleri görmediği için ikinci gözlüğünü taktım.
Şey var, tamam ben alayım.
<laughs>
Şey, bizim içtiğimiz vanilya. İrem çantanı hazırladım hadi. Her şey orada, sandalyenin üstünde arkan.
Merhabalar. Vlogumuza devam etmedik biliyorsunuz. Arkadaşlar biz yüzdük. Biz alışveriş yaptık.
Kadınlar plajı.
Sonra biz eve gittik, yemek yaptık, yedik.
Oraları çekebilirdin aslında.
Evet ama sizi çekemem. <laughs>
Olsun, masayı çeker, beni çekmeden.
Neyse şu arabaya bakın.
Araban gidiyor. <laughs>
İrem'in arabası. <laughs> Neyse. Şimdi de hazırlandık. Gün batımına geç kaldık. Şöyle pembe bir hava var. Ama bir tane beach varmış. Orada bir kafe varmış. Şimdi oraya gidiyoruz. Değil mi? Hira çok mutlu bugün. <laughs> Tam olarak şu an çok mutlu. Modu çok yüksek.
Her zaman yorgun
Elini bavuluna sakla, kalbine fazla gelenleri, hayalini bence yasakla.
İkinci gün. Evet arkadaşlar, çantamda ne var?
Ben bulamadım Yarın bakarım, bu akşam bakarım yarın.
Evet.
Günaydın arkadaşlar.
Arkadaşlar. Denize gidiyoruz.
Bugün bugün yanmaya gidiyoruz. Bugün az yandık.
Ben bugün yanamam.
Yanar.
Mayoluyum.
Beş olmaz yanar. Yüzün yansın yeter. Bana bak ama şey gibi.
O kadar değişik bir şey. Tişört elbisemmiş. Bakın.
Gözlüğüm nerede diyecektim.
Merhaba de.
Evet.
Hira da burada. Hiroş.
Merhaba arkadaşlar.
Dur çekeceğim şöyle. Ay gerçekten uçacağım.
<laughs> Ya ben vlogu başlatamıyorum. <laughs> İşte uçmak üzereyiz. Ama telefonum uçuyor. Uçmak üzereyiz. Bir dakika şöyle çekeyim. Ya böyle kalitesiz bir vlog yok ya. Neyse. Hava o kadar kötü ki. Rüzgar. Yüzme yağmurdan. Rüzgar var. Yağmur var. Hani inanılmaz dalgalar.
Aa, burnuma geldi. Burnuma ne salak mısın?
İrem de var.
Salak mısın? Ay ne kadar çirkin görünüyorsun ya.
Öyle işte yüzdük. Kaç saat yüzdük? beş saat, beş altı saat.
Beş saat yüzdük mü?
Ya üf, denizdeydik yani mal.
İşte fırtına kopuyormuş.
Makyajımı yaptım. Biraz sonra kombin çekerim. Saçımı yapacağım şimdi. Bıy.
Arkadaşlar çok yoruldum.
Arkadaşlar ben vlogu unuttum arkadaşlar.
Çok yoruldum.
En üst kattayız.
Ay.
Asansör yok.
Beşinci kattayız. Beşinci.
Bye. Üçüncü gün.
Arkadaşlar yeni aldığım gözlükleri taktık.
<laughs>
Biraz taarruzum. Kusura bakmayın.
Bir de ben bunu paylaşacağım ya.
Ay çok güzel.
Kapatsana.
Benim.
Arkadaşlar. <laughs> Bakın denize gidiyoruz.
Kombini bizi görsün.
Kombin çek. Kombin çek.
Bakın bakın bakın.
Yani böyleyim.
Ama çantam anlat dün akşam ne oldu anlat.
Ne oldu lan?
Videoyu almadın ya, elektrikler gitti mi?
Ay arkadaşlar ben video çekmeyi çok unutuyorum ya. Benden yok YouTuber falan olmaz. Her yerde e, yok ya, ışık lazım ya.
İlk ve son video.
Akşam olunca ışık olmuyor. O yüzden çekemiyorum. İlk ve son videom gerçekten. Neyse gece burada bir fırtına koptu. Yağmur yağıyor. Gök nasıl gürülüyor bir Allah bir biz biliyoruz. Yer sallanıyordu böyle.
Ne?
Neyse bir an elektrikler de gitti. Ya o an öldük sandım. <laughs> Neyse öyleydi yani.
Ama hava şu an güzel. Göstersene denize.
Ay evet. İnsanları mı çekiyor?
Ay.
Bakın böyle. Hava şu an çok iyi. Güneş dünden daha iyi.
Aa bak senin araba geçiyor.
Benim araba bu da.
Ee, <laughs> iki kişilik.
Öyle. Güzel yani.
Gördüm geçen.
Ve bugün üçüncü günümüz.
Yarın son gün.
Yani son gün. Bugün de fotoğraf çekilmezse intihar ederim. Teşekkürler. Öpüyorum.
Bye. Bye.
<laughs> Evet arkadaşlar. Taksimiz geliyor. Ve çarşı, sonra bir canlı müziğe gideceğiz.
Beni çek. Kendimi çek ablanı çek çek.
Kombin çek.
Çek kameracı.
Gir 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 çabuk gir. Nurcan Hanım.
Kralı çek, kralı çek, çek.
Kombin çek.
Uti.
<laughs> Ben de böyle.
Arkadaşlar ben yine çok renkli oldum ya.
Ne oldu?
Her zaman kendim belli ediyorum.
Hayır. Adıma sıçtım.
Öyle olunca güzelleşiyor yani.
Evet evet. Yağsın ya, yağmur öyle çok kurak var şu an.
İrem'i öne oturtmadım.
Ne kadar buradasınız? Burada
Yarın akşam
Geçen yemek yemeye geldik. Kombinime bakın önce. Sonra yemeklere bakın. Geldiğimiz yere bakın. Hepimiz lahmacun döner yiyoruz.
kebap lütfen, ne döneri?
O sıçramasın.
Arkadaşlar yakın diye minibüse bindik. Ama taksiyle aynı fiyata bindik yani minibüse.
Hocam paramı ben de
İçin deniz kokuyor.
Şu an bak.
Arkadaşlar biz canlı müzikten çıktık. Beğenmedik. Yine Yavuz'a geldik.
Küçük bir elveden böyle büyük bir aşkı bitirebilir.
Bir serum.
Yeter artık.
Bitmiyor bu kızın fotoğrafları. Bitmiyor arkadaşlar.
Bitmiyor. <laughs> Geldik. Arkadaşlar normalde eve girmiştik. Bavulumuzu falan düzelttik. Saat şu an gece iki. Sonra İrem'in perileri geldi ve yürüyüşe çıktık şu an. Yine deniz ama gözükmüyor. İrem de burada.
Gözükmüyorum şu anda.
<clears throat> Hiçbir şey gözükmüyor.
Şuraya oturalım mı?
Şimdi depresyona gireceğiz. Öyle bir karar aldık.
Bence şuraya bir yere oturalım.
Overthink saat. <laughs> Bye. Bye. Günaydın. Ekmek almaya çıktım. Şimdi de eve geçip çamaşır asarken terliklerimizi de yıkıyoruz ya. Tuzlu su olduğu için. Terliğim bir arkaya kaçmış.
Ben de
Yok ne oldu çözmeye çalışacağım. Gideceğim arkaya bakacağım.
ben sinemasını
Bakalım ya. Öyle. Bugün son günümüz. Çıkıyoruz. Akşam gidiyoruz.
Burada da su var. Bakın buradan da
Bugün böyleyiz.
Çantada.
Denizi geziyoruz.
Çantada. Hangi çanta? Ay bilmiyorum. Şeyde Costa Costa.
Son günümüz.
Ne? Costa Costa.
Biz kaçanzi. Bir şey değil mi? Her videoda tam onu diyecektim.
Her videoda bu elbise.
Ve şu kafanı biraz kapatsana.
Neyse. <laughs> Neyse yeni gözlükümüze bakın.
Gidenzi.
Miu miu. Gözlüklerimiz çok güzel. Şaka mıydı?
Kaçıncı gün?
Bunlar da buradan. Ne?
Kaçıncı gün? Bugün
Son günümüz. Gidiyoruz.
dört galiba bugün.
İstanbul is calling. <laughs>
<laughs> Bye bye.
Hadi bye. Ay çantam sıkıştı. Bir abay yap.
Bye. <laughs> Bye yapamamıştı. İrem bye yap.
<laughs> Arkadaşlar yanan iyi oldum.
Bu tarafa.
Ay bayıldım. Bugün son günümüzde son yüzmemizi yaptık. Yavuz'a da bay bay diyoruz. Bay Yavuz. <laughs> Her akşam kayıp duruyorum ya. Terliklerimizi yıkadık ya. Neyse, her akşam buradaydık. Bu akşam burada değiliz.
Bu akşam burada değiller.
Artık değiliz.
Burada ne dedi?
Öyle. Eve gidiyoruz. Bavulumuzu topluyoruz ve çıkıyoruz.
Burası tuhaf.
İrem nasıl geçti?
Çok güzel. Çok sakin böyle.
Telefonum yağ içinde.
Evet. İğrenç ama ojeyi açtığımda gördüğünüz gibi bu ne?
Hayır, ekran ya. Kamerayı otuz kere sildim zaten. Baksana ne.
Ama yağ olduğu için normal.
Neyse, çok makyajsız video çektim. Psikolojim çok bozuldu. Biraz sonra görüşürüz.
Son. Bir. Bir daha burası.
Bu kutu beni özleyecek.
Çok güzel özledik.
Bakın nasıl yandı. Nasıl yanmışım?
Çok güzel. Tamam. Abartmayın bak.
Bavullarımız.
Aslı. Yapabildin mi?
Gelmesi bir dert, gitmesi ayrı dert.
İstanbul is calling. Evet, tatil nasıl geçti?
İstanbul güzel. Ama çok yoruldum.
İçinden konuşma ama duymazlar.
Güzeldi.
Güzeldi ama çok yorulduk.
Hep birlikte olduğumuz için daha güzel geçti.
Evet.
Evet. Çok güzel.
Çok mu kısa oldu bu çanta şu an?
Hayır, güzel oldu.
Hayır. Öyle. Bu kadar. Anamız ağladı.
Şu an açım o yüzden söylemiyorum.
İndim.
Şey, biz sadece dört günlüğüne geldik.
İstanbul is calling. <laughs>
Sadece dört gündü bu.
Olabilir öyle şeyler.
Bay bay yapın. Yalova'ya pardon.
Yalova is coming by.
Ay.
Hayır, İstanbul is calling.
Yalova is coming by yaptım.
Tamam.
Ha.
Yalova.
<laughs>
Bye.
Arkadaşlar.
Tatlı gelince
Saatimiz gelmeden önce bir çay içmeye geldik.
göster
Herkes çok mutlu. Yüzüm parlıyor lan.
Bu kadar sürersen tabii de parlar.
Dur bekle, bir anda şey şöyle çekeyim.
Video ya.
Videoyu kapatıp çekeyim.
Tamam.
Kız.
Burada da Nurcan var.
Bu da bizim manzara. Bu sizlerin manzara. Böyle bir yer.
İrem nerede? Gözükmüyor. Boyu o kadar kısa ki.
İrem yok. <laughs> İrem yok.
Bak şurada. Az daha bak şurada.
Ayşe İrem burada.
Orada. Ama gözükmüyor o kadar kısa ki. Ama görüyorum ki kafasını şu an.
Neyse böyle.
Öyle yani.
Çok mutluyuz. Her zamanki gibi.
Evet tabii ki de. Keyfimiz yerinde.
<laughs> Evet.
İstanbul'a gidiyoruz.
Valizlerimizi taksi durağına bırakmıştık. Şimdi valizlerimizi almaya gidiyoruz. Sonra İdo'ya bineceğiz. İdo da şurada bir yerde zaten. Öyle. Gidiyoruz artık yani, yeter. Çok yorulduk. Hiç dinlenemedik. Direkt geldik. Şimdi gidiyoruz.
Şey yapasım geldi. İyi kararlılık diye yapıyorlar ya.
Ne diyorsun?
Ama
<laughs> İrem yine bir şeyler uyduruyor arkadaşlar. Bu kızın beyni herkesten farklı çalışıyor. <laughs>
sen daha demin bu kızın beyni herkesten farklı mı çalışıyor dedin? Çok doğru.
Evet.
<laughs>
<laughs> Keşke arka kameramı silseydim. <laughs>
Ben sileyim da. Oldu ben.
Teşekkür. Oo, çok net olduk.
Hiçbir şey yapamıyorum ya.
Ay bir dakika, bavulu taşıyamıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, böyle işte. Kameranın kalitesinden dolayı hepinize özür diliyorum. Çok güzel gözüküyor. Biz İstanbul'a kaçıyoruz. İstanbul.
Çek ablanı.
Gel.
Biz vlog yapıyoruz. Nasıl çektim ya? Yokuz biraz. Yokuz yani.
Arkadaşlar.
Ay.
<laughs>
Ama ben beğenmedim ya. Ya.
Ben buraya bayıldım görünüşüne. Hira, Hira sanki otuz kilo şey taşıyor.
Ay Efe'cim hadi gidiyoruz. Geç kalacağız arkadaşlar.
<laughs> Biz bugün gemiye geç kalıyoruz.
Geç kalacağım.
Kevser'in sosis. Gemi şurada. Oy! Gemi şurada bizi bekliyor. Aa, Kevo çok iyi çıkıyor ha. Yürü şu an bu. <laughs> Hadi bir poz verin çekeyim. Gemi bizsiz gidecek. Tamam. Kanka ama sıfır beş komple alıyor. Tamam. Arkadaşlar içeri giremedik. Bakın ne kadar kalabalık. Kevser buraya bak. Konuş.
Arkadaşlar kano yapılabiliyormuş ama biz bu bilgiyi bilmiyorduk. Ve İrem çok istiyordu ve şu an İrem'in hayalleri kırıldı ve bizim biletimiz şu an ve biz şimdi biniyoruz.
Evet. İrem üzgünlüğünü göster bize.
Şu an biletimizi yakıyor.
Ve
Ne kadar üzgün olduğunu göster.
bakın ağlıyor.
Ve evet.
Ağlıyor. Bize niye haber vermediniz?
Yazık.
Kano vardı da pardon.
Vermediler. Ağlıyor. Hadi yürü yürü. Giremeyeceğiz içeri.
Ya.
Sakin ol İrem. Tamam.
Tamam.
Bunu da koyalım.
Arkadaşlar şu an gemideyiz. Buna gemi deniyor değil mi? Tam da şeyi anlatıyordum. O kadar çok sallanıyoruz ki <laughs> öyle sağ sola gidip geliyoruz.
Anladım.
Millet nasıl da izliyor. Hem de ağlıyor. Biraz sallanıyoruz diye.
Yüzü alaka.
Abi bu nerede?
Sayın yolcularımız, deniz otobüsümüz Çınarcık iskelesine yanaşmak üzeredir.
Ay çok korktum.
Yanaşma manevrası süresince koltuğunuzdan kalkmamanızı, görevli personelin çıkış kapılarını açmasını beklemenizi rica eder, iyi günler dileriz.
Dear passengers, our sea bus is about to dock at Pier.
Çınarcık.
Please do not leave your seat during the docking maneuver and wait for the crew to open the exit doors. We wish to see you again.
Şimdi kendimize geleceğiz.
Evet.
Ne?
Ne konu bakımından?
Kendimize bir geleceğiz. Sonra bir saat daha tindiri tindiri.
Neyse çok sallanıyoruz.
Ay midem var ya kusacak şu an.
Az önce ne oldu biliyor musun? Çünkü ben biraz yanığım.
Baksana Allah için şurayı bir göster nasıl sallandığımızı. Şuradan anlayın aşağı inip kalk.
Ya bakma oralara bakma.
Bakmayınca ne oluyor? Sallanmıyor muyum?
<laughs> Neyse öyle ya. Hiç modum yok.
Ben en son vapura binmiyorum.
Bir daha nah binelim.
Az önce şu heh, onu anlatıyorum. Şu yanığı görüyorsun sen. İrem şakasına bir geçirdi. O an cehennemi yaşadım.
Bir saate bir şey anlatacak. Evet ya. Dondum soğuktan. on dokuz derece diyor.
Evet, ben biraz yavaş konuşuyorum.
Bye.
Bütün video böyle.
Arkadaşlar bardakta ay bardak diyorum, tabakta kalan son Coco Pops'a benziyor mu?
Hayır.
Kafası öyle bir bezelye gibi ki. Arkadaşlar. İnşallah eve gidelim.
Sen İrem Coco Pops'a benziyorsa
<laughs>
Kevser'den süt mısır. Kevser süt mısır. Saç rengi açıldı.
Gerçekten. İnanmıyorum. Bu korkunç bir kız değil mi?
Ay.
<laughs> Ya gizlice gülüyor bir de.
Ay şimdi jetonum düştü benim.
Coco Pops'a mı güldün Nurcan?
Hayır. Süt mısırına güldü. Süt, bak süt olması detayı önemli çünkü süt beyazı kendisi ten rengi normalde.
Tabii ki de. Ama bak kırmızıyım artık.
Ee, öyle istedik çünkü.
Yüzümü yakmadım. Beyaz güzel.
Yeni kapı anonsunu duydum. En kötü ben geçirdim. Çok kötü hissediyordum. Değil mi?
Sıcak.
Kusacaktım yani.
Ama yani bu gemide kusmamak imkansız.
O kadar sallanıyor ki.
Bir daha gece gemisine binmek mi?
Asla, asla. Bir daha Esenköy'e gidecek miyiz?
Saçmalama.
Bilmiyoruz.
Kafam şop gibi duruyor.
Vallahi.
Vücudum temiz.
<laughs> Mükemmel. <laughs>
Ay.
Bakın bu nasıl kapıları.